Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar.
Bugün blok bir yarışması yapacağız.
Evet arkadaşlar, bugün bakalım Ayaz'la kule yarışması yapacağız.
Baba burası.
En güzel ve en yüksek kuleyi yapan kazanacak. Başlayalım mı Ayaz?
Başlayalım ya.
Evet Ayaz, bugün nasıl bir şey yapacaksın bize?
Çok değişik söylemem, sürpriz.
Sürpriz mi? Söyle bana. En yüksek yapan mı kazanıyor, en güzel yapan mı kazanıyor?
En güzel yapan kazanıyor ve en yüksek yapan kazanıyor.
Hemen yüksek olacak, hemen güzel olacak, öyle mi?
Evet.
Oo, o zaman ben şöyle temelimi bir sağlam mı yapayım acaba az mı yapayım, ona karar veremedim şimdi. Nasıl bir şey yapsam acaba?
Benim temelim çok güzel oldu arkadaşlar.
Senin temelin çok... Sen ne yaptın, hemen bitirmişsin sen Ayaz.
Daha bitireceğim.
Daha bitireceğim ya.
Evet.
Dur şöyle yeşil maviden gidelim. Rize Spor değil mi Ayaz?
Evet. Bir yaptım.
Bitti mi senin?
Evet.
<laughs> Daha ben başlamadım. Ayaz bitirdi. Ne ara başladı? Ne ara bitti ya?
Hemen yaptım.
Hemen yaptı, hemen bitirdi ya. Vay arkadaş.
İnsan yaptı.
Ya daha bir başlayaydık ama.
Ama ben hemen yaptım. Ben böyle istedim. Terazi buydu.
Kararlı mıydı?
Evet, bir tane daha yanında bir şey yapalım.
E tamam, yap madem sen. Devamlı yap yap. Ya bu nasıl bir oyun oldu?
<laughs> Bildiğim mumya dönüştü oyun.
Neye dönüştü?
Mumya dönüştü oyun.
Mumyaya mı?
Evet. Mumyalar mumya olur.
Bakalım. Evet arkadaşlar.
Abi diyorlar.
Ayaz beni çoğu oyunda yeniyor ama bunda bayağı iddialıyım herhalde gibi.
Yaptım.
Nasıl yaptın?
Bitirdim.
Kaç tane yaptın sen öyle?
2.
2 tane mi yaptın?
Evet.
Ama ben daha yapıyorum.
Ama bir tane daha yapacağım. Çok güzel bir şeyler olacak arkadaşlar.
Dur bakalım nereye kadar yapabileceğiz.
Bitti.
Sen malzemeleri hemen öyle koyup koyup hemen bitti mi oluyor?
Evet.
Vay, değişik.
Çok hızlı yapıyorum çünkü.
Benim kule biraz sallanmaya başladı Ayaz. Aha, Ayaz'ın bir kule devrildi. Aha, benim kule de sallanıyor.
Önemli ki. Düşecek.
Düşebilir her an. Tehlikeli.
Koyacağım.
Hayır hayır, benim kulemi bırak. Benim kulemi bırak.
Kaçacağım.
Hayır.
Kaçacağım.
Hayır. Ya git kendi kuleni.
Kuleme patlaması.
Tamam. Ya bak sallanıyor. Ya sallanıyor. Yıkacaksın kulemi. Hayır hayır. Ya bak. Gördün mü? Gördün benim kuleme. Tamam bir dakika dur. Dur tamam ya o benim kulem bırak. Hayır. Ya hayır. Ya hayır. Hayır. Abi görüyorsunuz arkadaşlar. Çirkefliği görüyorsun.
Ya. Arkadaşlar benim
Ya o kulemi yıktı ya, gördün mü? Nereye gitti ya? Ne güzel kule yapıyordum. Hadi gel o zaman beraber yapalım, olur mu?
Olur.
Tüm parçaları kullanacağız, tamam mı? Aa, yıkıldı tüh.
Aa!
Dur gel. Gel hadi gel.
Çok güzel yapmıştım ya.
Evet ya maalesef. Ben de yapmıştım ama.
Ama seninkisi güzel değil.
Güzel değil mi benimki? Neden?
Çünkü beğenmedim.
Beğenmedin mi? O yüzden mi yıktın?
Evet.
Evet arkadaşlar.
Ben beğenseydim yıkmazdım.
Kararları siz verebilirsiniz. Beğenmediği için yıktığını söylüyor Ayaz. Pek inandırıcı gelmedi bana ama hadi bakalım neyse. Evet Ayaz, şimdi ne yapıyorsun?
Sana ne?
<laughs> Yine şey bir çalışmaya başladın. Hurralı bir çalışmaya başladın yine. Bu sefer benimkini yıkmayacaksın ama, tamam mı?
Yıkarım.
Yıkar mısın?
Sana ne?
Ne demek?
Benim anlaşmam öyle.
Kimle anlaşman var senin? Düşmanla mı?
He. Hemen bitti benimkisi.
Nasıl bitti hemen ya?
Evet. <laughs> Aa. Sen daha yavaş yavaş bitiyorsun, yapıyorsun ama benimkisi hemen bitiyor. Bitti.
Tamam. Ama benimki bu sefer yıkmaya olur mu?
Yıkarım.
Hayır ya.
Bitti.
Mızıkçılık yapmak yok demiştik.
Bitti.
Bitti mi senin?
Bitti. Daha var var. Sen göreceksin ne kadar güzel yaptım her şeyi.
Ne yapacağım mesela?
Söylemem, sürpriz.
Sürpriz mi?
He. Ama
Ben dokunmadım bak, ben dokunmadım senin kulene.
sen dokundun.
Hayır.
Şaka yaptım.
Kuleye dokunmadım ben senin kulene.
Dokundum dokundum.
Hayır dokunmadım, dokunmadım.
Dokundum.
Dokunmadım ya.
Sen dokundun.
Dokunmadım.
Dokundum. Oh ne güzel yapıyorum, canıma da değsin. Çok güzel yaptım.
Evet sen prosun çünkü. Prolar güzel yapar değil mi? Allah!
Ben yapmadım.
<laughs> Benim kule yıkıldı ya.
Yanlışlıkla oldu.
Ya kule yapamıyoruz bir türlü.
Ben yaptım. Ben yaptım.
Sen mi yaptın?
<laughs> Evet.
Gerçekten.
Evet. Böyle çarptırdım.
Neyse bunu bir daha <laughs> ağır çekimde izleyeceğim videodan sonra. Ağır çekimde izleyeceğim. Bakayım sen mi çarptın yoksa kendi mi yıkıldı? Ben de merak ettim açıkçası. Ya bir kule yapamadık ya. Ne yapacağız?
Bana ne, ben kule yaparım.
Nasıl yapacağız bu işi? Gel beraber yapalım madem, gel.
Ben düzgün yaparsam düzgün yapmaya çalış.
Ay gel tamam hadi beraber yapalım, gel kule.
Düzgün yap.
Tamam düzgün yapacağım bak.
Çarptım bak kolumu.
Bak tamam temeli bu sefer sağlam attım. Bak kocaman temel attım.
Sağlam değil, çok koyarsan düşer o.
Nasıl çok koyarsam düşer ya?
Evet.
Çok koyunca mı düşüyor?
Evet, videoda izlemiştim. Adamlar çok koyuyor, düşüyor sonra.
Dur ben şimdi bak şöyle. Ben şöyle sağlam sağlam yaparsam temellerini düşeceğine inanmıyorum. Tabii ki Ayaz faktörü devreye girmezse. Dur bir dakika bir dakika. Hop.
Enteresan. Enteresan bir durum. Yapamıyoruz. Kule yapamıyoruz. Neden yapamıyoruz? Ah. Tamam hadi hadi gel. <laughs> Gel beraber yapalım hadi. Gel. Hadi. Kalk bakalım. Evet.
Anne sen benim niye kulemi yapıyorsun? Ne güzel yapmaya çalıştım. Şimdi yapamayacağım.
Yaparsın yaparsın sen. Sıkıntı yok.
Sana ne?
Hadi bakalım hadi başladık. Yeniden başladık hadi. Hadi başlıyor yarış. Kabul mü?
He kabul, çok kabul.
Ama dokunmayacaksın benimki. Ben seninki dokunmayacağım. Söz mü?
Dokunmayacağım. Benimkisine dokunmayacağım.
Tamam ben seninki dokunmayacağım. Sen de bakalım Ayaz'dan sözü aldık arkadaşlar. No. <laughs> Daha sözde, daha cümlem bitmeden yani daha cümle kelimem bitmeden daha Ayaz yaptı yapacağını. Ya bir bırak ya bir kule. Yap. Arsada yatıyor malzeme. Malzeme arsada yatıyor ya. Ya bir şey yapamadık. Bir kule yapamadık. Ya bir bırak dur ben. Ha, ben de bununla oynayayım ben ne yapayım ya. Aa, onu da aldım. Bırak tamam tamam. Tamam hadi kulemizi yapalım tamam. Sen yap hadi bu kere. Ben sana karışmıyorum. Bütün malzemelerden kule yap hadi. Anlaştık mı? Yapıyor musun? Bitti mi? Ha?
Bitmedi.
Bitmedi. Ay.
<laughs>
Ama ben nasıl yapacağım? Kule nasıl yapacağız ya? Nasıl yapacağız bu işi?
Sana ne?
Ha?
Sana yapıyoruz.
Yapmıyoruz mu? Neyse yapmıyormuşuz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok.
Yapıyoruz.
Yapıyoruz mu? Tamam. Hadi bakalım. O zaman karışmayacaksın bak. Karışmayacaksın.
Benimkisi bitti.
Bitti mi?
He.
Tamam.
Çok güzel oldu.
Ben de bitireyim birazdan. Bakalım ne olacak şimdi.
Ay, bir yapacağım.
Dur bakalım, dur bakalım. Aa bu yeşil buradaymış.
Aa, aklıma çok güzel bir fikir geldi.
Ne gelmiş söyle bakayım.
Söylemem, insan yapacağım.
İnsan mı yapacaksın?
Evet.
Aa en güzel yapan mı kazanacak?
Evet, benimkisi insan.
Hadi bakalım. İnsan yapacaksın demek.
Evet.
Nasıl yapacak? Çok merak ediyorum Ayaz arkadaşlar. Bakalım.
Oldu.
Yaptın mı?
Evet.
Dur ben de yapayım robotumu. Bakalım nasıl olacak. Şu boynu olsun. Dur kafasını da yapalım.
O benim robotum oldu.
Bitti mi senin robotun?
Evet.
Dur bakayım, ben birazcık daha geliştireyim benim robotumu.
Ben bir tane robotumu geliştireceğim.
Geliştireceğim mi?
Evet.
Tamam, çok fazla sallamayalım. Düşüyor yoksa. Her ne kadar masa büyük de olsa dengesinden düşüyorlar. Vay. Bir şeyler yaptım ama.
Ben yaptım. Bak, Ultra Mega Robot. Ultra Mega Robot.
Ultra mega robot.
Evet.
Benim robotta böyle bir şey oldu. Boynu <laughs> ince oldu. Boynu bir şey oldu. Hadi bakalım şimdi bir şey deneyeceğiz, tamam mı?
<laughs> Ne? Bakın, kameraya çıkmış gibi bir burada robot. Çünkü büyük yaptığım için kamerada gözüküyor robot.
Tamam. Şimdi üfle bakayım, seninki yıkılacak mı?
Ben yapayım mı?
<laughs> Tamam, benimki üfle. Üfle hadi. Üfür, üfleyerek üfleyerek. Üfle. Üfle.
Olmuyor.
Üfle hadi sal. Sal. Aa, masaj altı. Aa, demek ki.
Oha!
Oo, demek ki böyle yıkılıyormuş. Evet.
Şimdi ikinci robotumu yapacağım. Yıkamayacaksın.
Yıkılmayacak mı?
Evet.
Evet, tamam bak.
Ama o benim robotumu yaptığımda sen benim robotumu yıkacaksın.
Ben mi yapacağım senin robotunu?
Evet.
Üfleyerek mi?
Evet.
Tamam hadi bakalım, yap robotunu üfle.
Ama yıkılmayacak.
Emin misin?
Bugün güveniyorum.
<laughs> Zaten ayakta durmuyor ki robotun. Aha. Sessizlik. Sakin. Konsantrasyon. Dikkat. Hız. Öfke.
Kafamı karıştırma.
Güven. <laughs> Kafam karıştı. Ne yaptın sen? Tek kalet gidiyorsun yukarı doğru. <laughs> Ayaz yıkılacak o. Yıkılacak. Neyse tamam. Tamam.
Yapamadım.
Tamam arkadaşlar.
Video sana olmasın.
Videonun sonu oldu maalesef. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bye bye.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Ayaz'ın dediği gibi ters like atmayın diyor arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bye bye.